Merhaba sevgili öğrenciler. Bir önceki dersimizde kimyasal denklemlerle alakalı sorularımı çöz- çözmüştük. Bugünkü dersimizde arkadaşlar mol kavramıyla alakalı sorularımız var. Onları çözeceğiz. İlk sorumuz şu şekilde. Diyor ki elimde sıfır virgül bir mol atom içeren N iki O üç gazı var. Acaba bunun kütlesi kaç gramdır diyor. Hemen çözelim. Şimdi elimizde sıfır virgül bir mol atom içeren N iki O üç var arkadaşlar. Şimdi mol kavramı ile alakalı temel olayımız şu. Bir, ben ne biliyorum bununla alakalı? Bunun bir molünde arkadaşlar, çünkü kaç mol atom demiş ya, ondan yola çıkarak çözeceğim. bir mol N iki O üçte iki mol azot var, üç molde ne var? Oksijen var. Yani toplam beş mol atom var. Artı bana ne soruyor? Kütle soruyor. Ne yapacağız demiştik? Biz her sorumuzu artık tek denklemde çözeceğiz. Şimdi N iki O üçün bir molü arkadaşlar, şuradan bir yirmi sekiz, buradan bir kırk sekiz atom numaralarımızı verdik. Azotun on dört, oksijenin on altı. Yani bir molünün kütlesi toplam kaç gram arkadaşlar bunun? yetmiş altı gram. E bir molünün kütlesinin yetmiş altı gramda olduğunu biliyorum. O zaman ne yapacağım ben? Hemen şurayı sileceğim. Burayı silip yerine kütle cinsinden sorduğu için kütle yazacağım. yetmiş altı gram N iki O üçte arkadaşlar ne var? beş mol atom var. Ha, sorumuz bitti. Niye? Ne diyeceğim? Diyeceğim ki sıfır virgül bir mol atom içeren N iki O üç kaç gramdır diyeceğim. Bakın ne yaptık? Tek denklemde sorumuzu hallettik. Buradan bakalım sıfır virgül bir ile çarptık. yedi nokta altı bölü beş. O da bir nokta elli iki gram sonucumuz çıkmış olacak arkadaşlar. Ne yaptık? Tek denklemde sorumuzu halletmiş olduk. Hemen diğer soruma geçiyorum. Sorumuz şöyle. Diyor ki altı nokta iki gram fosfor içeren P iki O beş bileşiği toplam kaç mol atom içerir? Sorumuzu tam tersine çevirdik arkadaşlar. Şimdi sorumuz şöyle. Diyor ki benim elimde altı nokta iki gram fosfor içeren, fosfor içeren ne var? P iki O beş var. Evet, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bir, acaba diyeceğim ki bu bir mol P atomunda ne kadar e, fosfor var? Hemen yazalım. bir mol P iki O beşte arkadaşlar ben ne biliyorum? iki mol fosfor var. beş mol de oksijen var. Ama bana fosforla alakalı soru sormuş. iki mol fosfor kaç gram edecek? altmış iki gram edecek arkadaşlar. altmış iki gram ne var? P var. bir mol P iki O beşte. Ha, bana ne soruyor burada? Diyor ki kaç mol atom var diyor. Bakın ben kaç mol atom olduğunu bulmaya çalışacağım. O zaman, o zaman ne diyeceğim? Diyeceğim ki bunun bir molünde iki mol fosfor var, beş mol oksijen var. Toplam yedi mol atom. Ne yapacağım hemen? Hemen şurayı sileceğim. Diyeceğim ki ben bu bileşikte, bu bileşikte yedi mol, e, yedi mol atom olduğunda P iki O beşte yedi mol atom olduğunda bu bileşikte altmış iki gram fosfor vardır. E bana demiş ki altı nokta iki gram fosfor olduğunda kaç mol atom vardır? Ne yaptık? Hemen buradan sıfır nokta yedi mol atom olduğunu tek denklemde bulmuş olduk. Ne demiştik? Hatırlarsanız ne kadar çok soru çözersek o kadar ne yapacağız bu sorularda? Pratikleşmiş olacağız. Hemen diğer soruma geçiyorum. Aynı koşullarda, şimdi aynı koşulların anlamı şuydu hatırlarsanız mol kavramından. Aynı koşulların anlamı sıcaklığın ve basıncın birbirine eşit olmasıydı. Artık konuları bildiğimiz için bununla alakalı yorum yapma şeyimiz de artıyor. Diyor ki eşit hacim. Ha, olay bitti. Niye? Bir ben P V N R T denklemini hatırlıyorum hemen. Onu bilmesem de mol kavramından şunu biliyorum. Biliyorum ki aynı şartlarda veya normal şartlar altında bir mol gaz yirmi iki nokta dört litre hacim kaplar. E, eşit hacim demiş. Diyorum ki o zaman bunlar yirmi iki nokta dört litre olsun. E, o zaman o gazlar nedir? Birer moldür. Buna göre niceliklerden hangileri kesinlikle aynıdır? Şimdi yalnız bakın kesinlikle sorusu. Acaba bu gazlar bileşik mi? Element mi? Bu bileşiklerin formülü ne? Bununla alakalı bir veri var mı? Yok. Ne var elimde? Bu iki madde neyse bunların mol sayılarını biliyorum. Birbirine eşit.
Mol sayıları eşittir. Evet, atom sayıları bilmiyorum ki kaç tane atom var acaba o bileşikte veya o elementte. O zaman ikinciyi geçtik. Sıcaklıkları e, zaten aynı koşullar demiş. Aynı koşullar zaten içinde aynı sıcaklık olduğunu ne yapıyor? Barındırıyor. O zaman birinci ve üçüncü yargılarımız ne olacak? Doğru olmuş olacak. Evet, geliyorum diğer soruma. Diyor ki sıfır virgül altı mol oksijen atomu içeren A L iki O üç katısı için. Evet, hemen çözelim. İlk önce sorumuzu bir yazalım. Diyor ki şuradan sıfır virgül altı mol oksijen atomu içeren A L iki O üç bileşiği için diyor arkadaşlar. Birinci yargıda sıfır virgül iki moldür demiş. Bakalım. Şimdi bir mol A L iki O üç bileşiğinde arkadaşlar, bir mol A L iki O üç bileşiğinde kaç mol oksijen atomu var? üç mol oksijen atomu var. üç mol oksijen atomu var. Devam ediyorum. <clears throat> sıfır virgül altı mol oksijen atomu içerdiğine göre demiş. Şuraya ne yapacağım? sıfır virgül altı mol oksijen diyeceğim. Buraya ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Buradan X eşittir ne olacak? sıfır virgül iki mol olacak. Demek ki birinci yargımız birinci yargımız doğru. Gelelim ikinci yargıya. İkinci yargıda diyor ki bana normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplar. Kim bu? A L iki O üç. Ney? Katı. Ha, hemen hesaplayalım. Katı A L iki O üç varmış elimizde. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki bir mol madde N Ş A'da N Ş A'da yirmi iki nokta dört litre hacim kaplar. E bu kaç mol? sıfır virgül iki mol. Ne kadar hacim kaplar diyeceksiniz. Ne bulacağız buradan? dört nokta kırk sekiz litre. Doğru mu bakıyorum? dört nokta kırk sekiz demiş. Doğru gibi gözüküyor ilk etapta ama ne? Yanlış. Niye? Çünkü katıların, katıların hacmi hesaplanmaz. O zaman ikinci yargımız çöpte. <clears throat> Geliyorum üçüncü yargıya. Üçüncü yargıda da diyor ki on nokta sekiz gram alüminyum atomu içerir. E şimdi bir mol bir mol A L iki O üçte arkadaşlar kaç mol alüminyum atomu var? iki mol. iki mol alüminyum atomu ne kadar eder? elli dört gram eder. E sıfır virgül iki mol A L iki O üç bileşiğinde ne kadar alüminyum vardır diyorum. <clears throat> X eşittir buradan on nokta sekiz gram çıkıyor. Bakıyorum on nokta sekiz mi demiş? Evet, o zaman birinci ve üçüncü yargılarımız ne olmuş oldu arkadaşlar? Doğru olmuş oldu.
Evet, diğer sorum <clears throat> diyor ki bana sıfır virgül altı mol <clears throat> C iki H altı ile sıfır virgül üç mol X O üç gazından oluşan karışım otuz dokuz gramdır. Şimdi ne yapacaksınız? X'in mol kütlesi kaç gram bölü moldür? Hemen verilenleri ilk önce bir tahtamıza yazalım. Elimizde neler var onu bir görelim. Sonra da sorumuzu çözelim. Soru şu şekilde. Elimizde sıfır virgül altı sıfır virgül beş mol ne varmış? C iki H altı var. Artı, artı sıfır virgül üç molde X O üç var. sıfır virgül üç mol X O üç var. Diyor ki bunlar toplam otuz dokuz gramdır. Şurası toplam otuz dokuz gram. Şimdi geçelim işlem yapmaya. Benim burada kütlesini bildiğim bir şey var mı? Var. Kim? C iki H altı. Ben biliyorum ki <coughs> bir mol C iki H altı arkadaşlar karbondan gelen yirmi dört gram, hidrojenden gelen altı gram, otuz gram. Toplam e, ne kadar varmış? sıfır virgül beş mol varmış. sıfır virgül beş molü x gramdır diyorum. Buradan x eşittir. Ne çıkacak? on beş gram. Toplamı otuz dokuz gram olduğuna göre arkadaşlar, toplamı otuz dokuz gram olduğuna göre X O üçe düşen gram nedir arkadaşlar? yirmi dört gramdır. Kaç molü? sıfır virgül üç molü. O zaman diyorum ki sıfır virgül üç molü yirmi dört gram ise bir molü x gramdır. X buradan ne çıkacak? iki yüz kırk bölü üç seksen <clears throat> gram bölü mol çıkacak. Bu kim? X O üçün eması arkadaşlar. Bize X'i soruyor. Ne yapacağım ben? Oradan oksijenin kütlesini çıkartacağım. Kaç? kırk sekizi ne bulacağım? X'in molekül ağırlığının otuz iki gram bölü mol olduğunu bulmuş olacağım arkadaşlar. Ne yaptık? X'in emasının otuz iki gram bölü mol olduğunu bulmuş olduk. Hemen diğer soruma geçiyorum. Sorum şu. Normal koşullarda eşit hacim kaplayan X ve Y sıvılarının, dikkat ediyoruz, X ve Y sıvılarının kütleleri de eşittir. Şimdi bakın, dikkat edeceğimiz husus var. Bu bir sıvı. Daha demin de katıyla alakalı aynı şeyi söylemiştik. Katıların ve sıvıların normal koşullardaki hacmini bulma şansım yok. Ha, bulurum. Bulurum bulmasını ama Eşit hacimde eşit mol sayısı deme şansım yok. O zaman niceliklerden hangileri karşılaştırılamaz? Bakın eşit hacim var, eşit kütle var. O zaman ne yapabilirim? Yoğunluklarını bulurum. Öz kütleyi kıyasladım üçüncü yargıda. Mol kütlesiyle alakalı bir şey deme şansım yok. Çünkü acaba mol sayıları eşit mi onu bilmiyorum. Molekül sayısıyla alakalı bir şey deme şansım yok. Çünkü mol sayısını ne yapmıyoruz dedik? Bilmiyoruz dedik. O zaman birinci ve ikinci yargıları karşılaştırma şansım nedir? Yoktur. Evet, geçiyorum diğer soruma. Diyor ki yukarıdaki maddelerin kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hemen çözelim. Ne yapacağız? Hepsinin teker teker üç tane bileşiğimiz var. Hepsinin teker teker kütlelerini bulacağız. Birinciden işe başlayalım. Birincide ne var elimizde? sıfır virgül üç mol C üç H dört var. sıfır virgül üç mol C üç H dört var arkadaşlar. üç tane karbonum var. Şuradan bir otuz altımız var. dört tane hidrojenim var. dört. Yani toplamları kırk. M A'sı bunun kırk. O zaman diyorum ki bir mol C üç H dört kırk gram ise sıfır virgül üç mol C üç H dört x gramdır. Buradan x eşittir ne çıktı arkadaşlar? on iki gram çıktı. Bu birincideki gramımız. Devam ediyorum ikinciyle. İkincide ne var? İkincide normal koşullarda sekiz nokta doksan altı litre S O üç var. sekiz nokta doksan altı litre S O üç var. Ben biliyorum ki bir mol S O üç yirmi iki nokta dört litre kaplar. yirmi iki nokta dört litre S O üç arkadaşlar kaç gramdır? seksen gramdır. sekiz nokta doksan altı gram S O üç kaç gramdır diyorum. Şuradan sıfır virgül dört mol olduğunu görürseniz X'in de otuz iki gram olduğunu ne yaparsınız? Hemen bulursunuz. Gelelim üçüncüye. Üçüncüde bakalım elimizde ne var? Üçüncüde de bir nokta iki yüz dört <coughs> on üzeri yirmi beş tane on üzeri yirmi beş tane bakalım on üzeri yirmi beş tane C H dört var. Şimdi bunu çok fazla da yapmaya gerek yok. Niye? Ne yapacaksınız? Şurası yirmi üçe benzetebilmek için. Şurayı ben yirmi dört yapar isem şurası ne oldu? on iki nokta sıfır dört oldu. Bakın şuradan hemen şunu göreceksiniz. Şuradan benim bir iki molüm var. Çünkü altı nokta sıfır iki on üzeri yirmi üç. E buradan bir de fazlalık bir onum var. O zaman şurası bir kere baştan kaç mol? yirmi mol arkadaşlar. Zaten gram olarak neredeyse geçmek üzere. yirmi ile ne yapacaksınız? on altıyı çarpacaksınız. üçün kütlesinin en büyük olduğunu, Daha sonra ikinin kütlesinin, kütlesi en küçük olan da birin olduğunu ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız arkadaşlar. Hemen diğer soruma geçiyorum. Diyor ki sorumda üç nokta altı gram karbon içeren C üç H yedi C O O H bileşiğindeki oksijen atom sayısı ve hidrojen atomunun mol sayısı nedir? Hemen bulalım. <coughs> Evet. Şimdi diyor ki elimizde üç nokta altı gram karbon içeren üç nokta altı gram karbon içeren C üç H yedi C O O H olsun diyor. Şimdi ne yapacağım ben ilk önce? İsterseniz direkt hidrojeni, oksijenleri bulabiliriz. Ama acaba kaç mol bu bileşik, onu bulalım. Şimdi bir mol bu bileşikte kaç gram, e, kaç mol karbon var? dört mol. dört mol karbon arkadaşlar ne eder? kırk sekiz gram eder. kırk sekiz gram eder. C üç H yedi C O O H'da. Şimdi benim elimde üç nokta altı gram ne var? Karbon var. Buradan hemen ne yapacağım? Mol sayısını bulacağım. X eşittir diyeceğim ki üç nokta altı bölü kırk sekiz diyeceğim. Rahat işlem yapmak istiyorsanız arkadaşlar bakın şurada bir, şuraya bir on üzeri eksi bir koyarsanız üç bölü dört oranı var. Yani buradan ne olduğunu buldum ben? sıfır nokta yetmiş beş mol olduğunu buldum. Hemen hidrojenin mol sayısına geçeceksiniz. yedi burada, bir de burada sekiz mol. bir molünde sekiz mol hidrojen atomu var ise sıfır nokta yetmiş beş molünde X vardır diyeceksiniz. X buradan arkadaşlar ne yapacak? altı mol çıkacak. altı mol hidrojen atomu olduğunu bulacaksınız. Artı bir molünde, bunun bir molünde kaç mol oksijen atomu var? iki mol. Yalnız iki çarpı N veya on iki sıfır dört on üzeri yirmi üç tane diyeceksiniz. Oradan da ne yapacaksınız diyeceksiniz ki bunun sıfır nokta yetmiş beş molünde ne kadar vardır diyeceksiniz. Oradan X'de <clears throat> bunu dörde bölüp üç ile çarpmanız lazım. Oradan ne yapmış olacağız? Rakamı, işlemimizi bulmuş olacağız. on iki nokta sıfır dört çarpı üç bölü dört diyeceksiniz. dörde böldüğünüzde bunu <clears throat> üç nokta sıfır bir, şuradan dokuz nokta sıfır altı on üzeri yirmi üç tane ne olduğunu görmüş olacağız. Oksijen atomu olduğunu görmüş olacağız. Hemen diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde.
Diyor ki elimde sıfır virgül üç mol X O iki ve sıfır virgül iki mol X üç O dört bileşiklerinin toplamı yüz sekiz gramdır. E, toplamında yüz sekiz gram X vardır. Buna göre X'in atom ağırlığı nedir? Hemen yapalım. Evet, iki tane X içeren bileşik var ve bu bileşiklerdeki X miktarlarını biliyoruz. Hemen yazalım. bir, sıfır virgül üç mol X O iki, sıfır virgül üç mol X O iki. İkinci bileşiğe bakıyorum. sıfır virgül iki mol X üç O dört, sıfır virgül iki mol X üç O dört. Bunların toplamında, bunların toplamında yüz sekiz gram X var. yüz sekiz gram X var. Evet, gördüğünüz gibi zor bir soru değil. Şimdi bir molünde kaç mol X var arkadaşlar? X mol. E, bir mol var. O zaman şurada diyeceğim ki şu bileşikten kaynaklanan sıfır virgül üç mol X'im var. Artı bir molünde kaç mol X'im var arkadaşlar? üç mol X'im var. O zaman diyeceğim ki bir molünde üç mol var ise sıfır virgül iki molünde şuradan kaynaklanan da ne var arkadaşlar? Toplam sıfır virgül altı mol neyim var? sıfır virgül altı mol X'im var. Toplamı ne etti? sıfır virgül dokuz mol. Toplam X miktarım sıfır virgül dokuz mol. O zaman diyorum ki sıfır virgül dokuz mol X yüz sekiz gram ise yüz sekiz gram ise bir mol X soru işareti. Buradan soru işareti eşittir yüz sekiz bölü sıfır virgül dokuz diyeceğim. Şurada bir sıfır virgül dokuzumuz var. Onu buraya on olarak geçirebiliriz. Şunu şu şekilde sildiğinizde yüz sekizi dokuza böldüğünüzde on iki olduğunu göreceksiniz şuranın. O zaman X'in emasının yüz yirmi gram bölü mol olduğunu ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. Ne yaptık? Teker teker X'lerin miktarını bulduk. Kaç mol olduğunu. Birinden sıfır virgül üç mol geldi. Birinden sıfır virgül altı mol geldi. Toplamı sıfır virgül dokuz mol oldu. E, toplam kütleyi de biliyorum, X kütlesini. Diyorum ki sıfır virgül dokuz mol X olduğuna göre ve bu da yüz sekiz gram olduğuna göre bir mol X kaç gramdır diyorum ve oradan X'in miktarının ne olduğunu buldum arkadaşlar. yüz yirmi gram bölü mol olduğunu bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bugün de mol kavramıyla alakalı sorularımızı çözmüş olduk ve dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.